Videodan selam Inko.
Ben şu diğerleri varsa ben şu an yirmi beş.
Bugün takımla beraber ağır silah modunda güzel bir mücadele verdik.
Aa.
Herkese iyi seyirler.
Takım geliyor mu aldı?
Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
O yüzden mi oraya atladın?
Öyle bu sağa sola gelmiyorlar yoksa ya. Bari en azından bunlar, bunlar hemen helikoptere gider. Bizi çatıya indir ha.
Öyle yapacağım. Direkt helikopterin yanına ineceğim ben de.
Aynen. Gerekirse bizi alakaca. <laughs> Herkes evde nasıl ışınlanıyor lan? Bende mi ping var acaba ya?
Yeliz Yalan.
Adamlara doğru atayım da gelmeye cesaret edemesin diye. Aha şey var. Güdümlü var, onu alayım ben. Bak hele bak, füze attığım yere gidiyor. Yönünü değiştiriyor ya. İki tane füzeyi boşalttırdı bana.
Kim la?
Bot. Tam gidiş yönüne atıyorum, o da öbür tarafa dönüyor tam tersine. Var o gün.
He.
Arabayla mı gittiler?
Yok lan şu karşı evdekiler.
Nereye atıyorsun ki sen? Aa füze geliyor lan buraya.
何？お前はもう死んでいる。
Aa yoldalar.
Bunlar geleceğim şimdi onlara sprey atacağım.
Aa birini iyi bayılttım mı?
La oğlum yanlış silah attım ya.
Ağaca geçiyorlar Özgür. O ağaca var ya bombalar. Oo, ay. Müthiş. <laughs> Hani keyifli oluyor lan bunu ağaçlarda.
Heh.
<laughs> Vallahi bunlar, bunlardan izlemesi ne keyifli oluyormuş lan.
Oh my Ya.
Monster kill!
Allah'ına kurban. Allah'ına kurban.
Tamir kiti buldun mu?
Ha.
Helikopteri patlattılar la.
Bir tane daha var daha orada. Onu alsana.
Neyi? Adam mı var orada?
Tamir kiti.
Aa, adam çağırmışlar oradan. Adam uyandırıyorlar ha.
Allah Allah. Hemen gidelim hadi.
Şuradan R P T var mı?
Çıkamıyorum ki şuradan.
N Z P T midir? Neyse şu zırhlı araç var. Gideyim alayım geleyim onu.
Helikopteri tamir edeceğim lan. Tamir edilmez mi?
Helikopter tamir edilecek gibi değil.
Allah Allah.
Direkt onu patlatmış adamlar.
Ha.
Bu adamları şimdi düşürdük öldürdük ya. Çağırıp geldikleri zaman bir daha öldürebiliyoruz mu acaba?
Ha.
İyi, bir daha kill ya- Bir daha kill yazıyor mu?
Yok, adamları kimse çağıramaz ki.
Oradan adam çağırmışlar ama.
Tam bunlar bunları düşünürken.
O zaman o kalan adam.
Hadi caddeye çıkın. Adam uyandıran kimmiş ona bakalım. Ya bak adam solda bir tepeden iniyor.
Sen ne yapıyorsun lan? Kim yok?
Solda ses var. İçeride adam var.
R P G mermisi yok mu?
Gideyim onu.
Marked a location.
Gitmedi mi güdümlü peşinden?
Yok.
Ha, boşlukta patladı adam. Burada bazuka atak onlara.
Ha gördüm.
Ya aşağı evlerin oradalar.
Şöyle bir o zaman yakınlaşak biraz daha.
Ne yapıyorsun?
Şöyle iyi mi bu tepe?
Eve gir, direkt eve gir bari madem öyle.
Benzin bitti zaten. Benzin benzin bitti.
Çok iyi kaldık o zaman. Cover yap da bari vurulmuyor.
Gittiği yere kadar.
Aa, atıyorlar. Bak bir tarafından yiyor.
Soldan geliyor biri de. Lan! O ben nasıl bayılttı ya?
Mıdik dayı ters dönmüş.
Oha, ikimiz de mi ayırdık?
Ne ikimiz de bayıldık, o patlayacak şimdi.
Ata düşme sakın.
Bir patlatsana şunu.
Çok az.
Marked a location.
Burada evin arkasında. Yatabiliyorsan.
Ne kitmet de yok ha.
Dur Deniz can basayım da geleyim.
Öndeki evin arkasında.
Onun şeyini alsana, çantasını, şeyini, kimlik kartını. Ben aldım, tamam.
<laughs> Şimdi kırdı.
<laughs> E nerede bunlar hani?
Evin arkasında.
İki numara. Ben <laughs> konuşamıyorum yine. <laughs> İki numara ne doymaz bir insansın sen ya.
Fako, beri bak Fako.
Biri mi kalmış lan? Bir sürü adam.
Beni duyuyor mu lan?
Vay anasını.
Fako.
Kaldırmamış mı arkadaşlar sana?
Hadi.
Yok.
sekiz iki sattım buraya.
Demek ki ki kimlik kartlarını aldı bu.
I got supplies.
Helikopteri de yok lan. Araçlar da yok değil mi?
Biri atladı, dikkat et. Alo.
Alo. Bize iki kıymalı. Nereye atladı ki o?
Helikopter kayboldu lan.
Enemies ahead.
Az kalsın yine ölecektim ha.
Bugün o tepeden aşağı doğru iniyor. Eve doğru.
Bir yeni gördüm de.
Beni soldan tarayan da var. Solda da var.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokat.
Marked a location.
Deniz gelirsen şeyde D P var.
Solda da var ha biri.
Bana biri rastladı.
Aa, D P ile öldürdüm. Çok iyiyim.
Delidir, yakalayın.
Şurada var bir tane.
Location.
Deli.
Orası neresi?
Marked a location.
Biri barda mı?
Bana R P G mermisi lazım ya.
Ben bir tane istiyorum ya.
Ha burada var mı? Nereden atıyor bu?
Tepede ya bu.
Bir görsem. Ha gördüm.
Vay senin ananı s**.
Eziciye balığı gora kelletten.
Burada la adam.
Marked a location.
Biri de sol tepeden atıyor.
Gökay sana doğru geliyor Gökay buradan.
Marked a location. Marked a location.
Şuradan geliyor, şuradan geliyor.
O nerede? O da yakın mı?
O da şu şeyin oradaydı.
Marked a location.
Arif Efendi'nin tıpası yemedi.
Hemen bir keşif uçuşu. Lan ağaca takıldı helikoptere bakar mısın ya? Uçurtma mı lan bu?
<laughs>
Marked a location.
De. Nereye attı bu? Bayılacağım.
Ya ama ya.
Nerede ki?
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
Sağda.
Öyle gider mi?
Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
Şurada şurada şurada. Ha yok, tam altında şurada bir yerde.
Şey.
Marked a vehicle.
Dön.
Ha tam o işaret dediğim.
Marked a vehicle.
Ben işaretleyemiyorum. Ağaca yakın ya. Ağacın yüz metre yanında falan.
Öncelikle otomatiğini al.
Keşke helikopter üstüne indirseydim.
Ay bu elbisen çok çirkin.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.